Masmavi denizi, yemyeşil ormanlarıyla oksijen deposu bir yerdeyiz. Yakın rotaların bu bölümünde Kastamonu'dayız. En güzel ilçelerinden biri olan Cide'yi birlikte keşfe çıkacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Karadeniz'in kıyısında doğadaki bütün renklerin buluştuğu bir noktada Cide. El değmemiş doğasıyla, cana yakın insanıyla sarı yazmanın ve edebiyatın koca çınarı Rıfat Ilgaz'ın memleketi bu güzel ilçe. Daha fazla beklemeden başlıyoruz gezmeye, görmeye. Hababam sınıfıyla Türk toplumunun kalbinde taht kurdu. Birçok eseriyle de hafızalara kazındı. Rıfat Ilgaz'dan bahsediyoruz. Cide'de doğdu ve on bir yaşına kadar yaşadığı bu ev bugün müze evi olarak hizmet veriyor. Müzede Ilgaz'ın kişisel eşyaları, fotoğrafları ve eserleri sergileniyor. Geldiğinizde görmeniz gereken yerlerden bir tanesi. İlçe merkezi de oldukça hareketli. Çarşısında gezebilir, denize nazır restoran ve kafelerinde manzara eşliğinde keyifli vakit geçirebilirsiniz. Cide'nin merkezindeki on bir kilometrelik plajını da söylemeden geçmeyelim. Bu plajın dışında da birçok kumsal var. Berrak suyunda serinlemek isterseniz seçenek çok. Cide merkezde cuma günleri kurulan halk pazarına da denk gelirseniz mutlaka gezmelisiniz. Çoğunluğu kadın üreticilerin olduğu tezgahlarda organik ürünler satılıyor. Bu mu? Kolay gelsin.
Sağ ol canım, hoş geldin.
Nasılsın?
İyiyiz yavrum, sizi gördük daha iyi olduk.
Ne satıyorsun bugün? Ne var tezgahında?
Böyle gördüğün gibi işte olan bir şeyler.
Bu ne?
O sirke, elma sirkesi.
Sen mi yaptın?
Evet.
Eline sağlık.
Kuşburnundan şeylerimiz, marmaratlarımız var.
Güzel. Eline sağlık. Nasıl geçiyor pazar?
Vallahi iyi değilim de iyi olsun yavrum be. İyi, e, iyi, iyi değilim de iyi olsun, böyle işte geçiyor işte vakit.
İyi de iyi olsun. İyi de iyi olsun. Güzel. Kolay gelsin sana.
Sağ ol canım, hoş geldin.
Hadi hayırlı işlerin olsun.
Sağ ol.
Görüşürüz.
Karabük'ten geldik. Ee, özellikle doğasını, denizini görmek, yaşamak için eşimle, ailemle beraber geldik. Ee, gördüğünüz gibi çok beğendik. Kısa da olsa bir piknik yaptık burada ailemle beraber. Ee, deniziyle, yeşilliğiyle, ormanıyla çok güzel bir yer. Ee, gelmek isteyen herkese tavsiye ediyoruz.
Cide'ye geldiğinizde tekne turu yapmadan da dönmeyin. Bu şahane manzarayı izlemiş olursunuz, görmüş olursunuz. Biz de Gideroslu Kazım abiyle çıktık.
Evet.
Nasılsın Kazım abi?
İyi şükür Allah'a. Siz de iyisiniz inşallah.
Bizler de iyiyiz. Kaç yıldır dümenin başındasın?
Ben doğma büyüme Gideros koyunda bütün büyüdüm. E, o zamandan beri devamlı ben denizdeyim. Şimdiki hayatım da buradaki evime gitmiyorum. Çünkü gündüz ben evde korkuyorum. Ama denizde ne kadar fırtına olursa olsun bana gayet bir cesaret veriyor. Yani teknede kalıyorum şimdi yine. Cide Limanı'nın aşağı yukarı bekçisi gibiyim yani.
Deniz aşığısın.
Aa, denizsiz hayatta duramam. Hasta olsam Kastamonu'ya zor gidiyorum. Çünkü istemiyor. Dağ bölgelerine girdim miydi şuurum şaşıyor. Ama denizde çok huzurlu oluyorum. Bu da böyle.
Gezimize bir yemek molası verdik. Yüksel ablanın yanına geldik. Ee, bize yöresel bir şeyler yaptı. Neler var şu anda?
Ee, burada e, önce e, Sarı Yazma Kadın Kooperatifi olarak size yardımcı oluyoruz. Ispıt, diken ucu, Cide'nin yöresel yumurtalı böreği. Yani ev yufkasından yumurtalı maydanozlu böreği, kızılcık e, şurubu, vişne şurubu. E, daha çok var ama e, yani e, belki ellinin üzerinde yöresel yemeklerimiz var. Ama kısa zamanda ancak bu kadar yapabildik.
Ellerine sağlık. Hepsi çok güzel görünüyor. Biz de şimdi Ela ile birlikte yiyeceğiz. Cide merkezden biraz uzaklaşıp doğal güzelliklerini keşfe çıkıyoruz.
Amca selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyi misin?
Allah'a şükür iyi.
Ne var ne yok, ne yapıyorsun?
Vallahi ya, mandalar var burada, onları aramaya gidiyordum.
Ha.
Sıcak var, ben de döndüm.
Döndün, dinleniyorsun şimdi.
He, dinleniyor.
Ne güzel ya buralar.
Şu çaya girerler onlar.
Ha?
Oraya da gelmemişler.
Hmm. E ne kadar bekleyeceğim burada bu sıcağın altında?
Beklemesin, döneceğim köye gitsin.
Ha, gideceğim köye. Köy nerede? Ne tarafta?
He? Bu taraf.
Köy. Yakın.
Yakın.
İyi iyi.
Çukurçay.
Çukurca.
He.
Cide'nin doğal güzelliklerini keşfetmeye başladık. İlk durağımız da merkeze yaklaşık otuz kilometre mesafedeki Malyas Kanyonu. Buraya geldiğinizde ayağınızı bu güzel suya sokun. Lütfen şu manzaraya bakar mısınız? O kadar güzel ki. Bu arada bu su da yine Cide'nin meşhur e, Valla Kanyonu'ndan geliyor. Onu öğrendik. Bu kanyonun derinliği yaklaşık sekiz kilometre. iki yüz metreden sonrası tehlikeli olduğu için geçilmemeli. Bunu da buradan söyleyelim. Harika bir yerdeyiz. Malyas Kanyonu'ndan çıkıp Efken Şelalesi'ne geldik. Bu şelaleden burada iki tane daha var ama kanyona en yakın olanı buydu. Yaklaşık on beş dakikada patika yollardan geçerek ulaşabildik. Ama gerçekten değdi. Burayı görmeden sakın Cide'den ayrılmayın. Cide'nin en güzel yerlerinden birine geldik. Loç Vadisi seyir terasındayız. Çok etkileyici bir manzarası var. Hemen karşımız şu iki dağın arasında Cide'nin ünlü Valla Kanyonu var. Bol oksijen, yemyeşil bir doğa. Cide'ye geldiğinizde görmeniz gereken yerlerden bir tanesi. Merkeze ortalama otuz beş kilometre uzaklıktaki Sarıçam evlerini de görmeden dönmek istemedik. Asırlardır ayakta duran Sarıçam evleri doğallığı, yeşili ve temiz havasıyla oldukça etkileyici. Doğa severlerin ve fotoğrafçıların da tercihi olan bu tarihi evler günümüzde dokusunu hala koruyor.
Biz gezimizi Karadeniz'in en güzel koylarından olan Gideros Koyu'nda sonlandırıyoruz. Cide'nin doğal güzelliklerini bir günde gezmek biraz zor ancak sizler daha fazla vakit ayırabilirsiniz. Çok bekletmeden rotanıza burayı ekleyin efendim. Bir sonraki bölüm görüşmek dileğiyle.